Bağlansa elim ayağım, bağlanmaz ki yüreğim. Alev olur, rüzgar olur, savurur zulmü yüreğim. Bağlansa elim ayağım, bağlanmaz ki yüreğim. Feryat olur, yumruk olur, dağıtır zulmü yüreğim. Kurtuluşum İslam'dadır, kurtuluşum la ilahe. Amacımız illallah'tır, tağutlardan kurtulmaktır. Amacımız illallah'tır, tağutlardan kurtulmaktır. Bağlansa elim ayağım, bağlanmaz ki yüreğim. Alev olur, rüzgar olur, savurur zulmü yüreğim. Bağlansa elim ayağım, bağlanmaz ki yüreğim. Feryat olur, yumruk olur, dağıtır zulmü yüreğim. Savaşımız inançladır, coğrafya bilmez. Fitne kalkmadan bu savaş inan ki bitmez. Fitne kalkmadan bu savaş inan ki bitmez. Bağlansa elim ayağım, bağlanmaz ki yüreğim. Alev olur, rüzgar olur, savurur zulmü yüreğim. Bağlansa elim ayağım, bağlanmaz ki yüreğim. Feryat olur, yumruk olur, dağıtır zulmü yüreğim. İşkencelerden geçtik biz, sürgünler yedik. Kan aktı bedenlerden, kurbanlar verdik. Kan aktı bedenlerden, kurbanlar verdik. Bağlansa elim ayağım, bağlanmaz ki yüreğim. Alev olur, rüzgar olur, savurur zulmü yüreğim. Bağlansa elim ayağım, bağlanmaz ki yüreğim. Alev olur, rüzgar olur, savurur zulmü yüreğim.